Artık dur diyelim. Açın Şanlıurfa'yı. Çıkalım. Bu hükümet istifa.
İşsizlik, pahalılık, zam, zulüm, borç düzenine artık yeter diyoruz. Kardeşler, dostlar, böyle gitmez artık. Bu gidişe dur dememiz gerekiyor. Ses çıkartacağız. Hep birlikte sessiz kalmamaya çağırıyoruz. Güçlü bir şekilde alkışlıyoruz.
İşsizlik, yoksulluk kaderimiz değil.
İşsizlik, yoksulluk kaderimiz değil. İşsizlik, yoksulluk kaderimiz değil. Bize televizyonlarda pişkince yalanlar söylüyorlar. Diyorlar ki ekonomi uçuştaymış. Neyin uçuşta olduğunu gördük. Sömürü uçuşta kardeşler. Bugün dolar uçuşta. Yoksulluk uçuşta. Biz bunu yaşıyoruz kardeşler. Yoksullaşan biziz. Geliri düşen biziz. Artık ülkenin bütün kaynaklarını sattılar. Akarsularını, topraklarını, ormanlarını yok ettiler. Şimdi bütün fabrikalarını sattılar. Şimdi sıra insana geldi. Emeğimizi üç kuruşa alıp satmak isteyen bu hükümete karşı artık yeter diyoruz kardeşler. Bu devir değişsin. Artık yeter. İki büklüm yaşamaya artık yeter. Kölece çalışmaya artık yeter. Faşizme artık yeter. Halkları birbirine kırdırmaya artık yeter. İnsan olarak yaşamak istiyoruz bu ülkede. Eşit yurttaşça yaşamak istiyoruz. Biz bu ülkenin esas sahipleriyiz. Çalışan biziz. Üreten biziz. Sabahın karanlığından akşamın karanlığına kadar biz çalışıyoruz kardeşler. Büyük sermayeye değil, büyük patronlara değil, uluslararası sermayeye değil, halka bütçe vereceksiniz. O hazinede bizim de payımız var. O 128 milyar doları cep ederken bu hükümet bize sormadı. O yüzden biz bunlarla helalleşmeyeceğiz. Bugün bizi yoksullaştırdılar. %15, %10 paramız gitti cebimizden. Bunun hesabını verecekler. 128 milyar doların da hesabını verecekler. Artık yeter diyoruz kardeşler. Biz sessiz kalmayacağız.
Hükümet istifa, halk iktidara.
Hükümet istifa, halk iktidara.
Hükümet istifa!
%10 paramız gitti cebimizden. Bunun hesabını verecekler. 128 milyar doların da hesabını verecekler. Artık yeter diyoruz kardeşler. Biz sessiz kalmayacağız.
Hükümet istifa! Halk iktidara! Hükümet istifa! Halk iktidara! Hükümet istifa! Halk iktidara!
Bulunduğumuz her alanda komşumuzla, sıra arkadaşımızla, iş yerindeki arkadaşımızla yan yana gelelim. Bu gidişe karşı örgütlenelim, konuşalım. Yan yana gelelim dostlar. Artık yeter. Bu ülkenin son kaynaklarında kurutmaya artık yeter. Kimse burada dolarla maaş almıyor. Kimse almıyor dostlar. Dolayısıyla biz ülkemizin kaynaklarına sahip çıkacağız. Geleceğimize sahip çıkacağız. Herkesi buna sahip çıkmaya çağırıyoruz. O yüzden güçlü duracağız kardeşler. Ses çıkartacağız hep birlikte.
İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Ekonomi değil, zamlar uçuyor kardeşler. Zamlar, dolar uçuyor. Artık yeter. Bıçak kemiğimize dayandı. Artık yeter diyoruz. Bu hükümete artık yeter. Hükümet istifa diyoruz. Herkes sesini çıkartsın.
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Kardeşler, dostlar, bir günde %10, %15 yoksullaştık. Artık bizim emekçilerin yoksullaşacak yeri kalmadı. Zaten geçinemiyorduk. Her gün daha da borç içine batıyoruz. Artık yeter diyoruz. İki büklüm yaşamaya artık yeter. Borç için, kira için çalışmaya artık yeter. Yönetemiyorlar kardeşler. Yönetemiyorlar.
Ekonomi değil, zamlar uçuşta. Ekonomi değil, Zamlar uçuşta! Ekonomi değil! Zamlar uçuşta!
Hükümet istifa!
Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Sessiz kalmayalım. Geleceğimiz çalınıyor. Geleceğimizi kaybediyoruz dostlar. Ses çıkartalım. Hep birlikte gözümüzün önünde ülkenin dibini kazıyorlar. Bizim geçmişimizi, geleceğimizi, her şeyi hırsızlamak istiyorlar. Artık yeter. Bıçak kemiğimize dayandı kardeşler.
Patronlara değil!
Çalışıyoruz.
Halka!
8 saat, 10 saat,
Bütçe! Patronlara değil!
Bunun ülkenin her yerinde, her mahallesinde, her semtinden, her kent merkezinden yayılacağını da çok iyi biliyor. Ama bugün ama yarın. Şimdi bugün burada toplandık. Burada küçük baş halkına, Bornova halkına. Bugün buradaki toplanın meselesinin çok iyi biliyor. Bunun ülkenin her yerinde, her mahallesinde, her semtinden, her kent merkezinden yayılacağını da çok iyi biliyor. Ama bugün ama yarın. Şimdi bugün burada toplandık. Burada küçük baş halkına, Bornova halkına.
Ağlayacağım diyor arkadaşlar. Polis buradan bugün kimseyi alkışladı. İstifa!
Çöpten kazanan bir çocuğu, 13 yaşındaki bir çocuğu açlığa mahkum ediyorlar. Mutfak yanmıyor, kaynamıyor tencereler. Yağın kilosu bir teneke yağ 100-150 lira. İnsanlar kanını satarak 5 kiloluk ayçiçek yağı alıyor. Bu hükümetin, bu iktidarın, bu insanlara çektirdiği eziyet çok fazla. Emekçiler elbet bir gün bunlardan hesap soracak.
İş, ekmek, özgürlük! İş, ekmek, özgürlük!
Dolar bugün 13 lira oldu. Dolar 13 lira. Bugün servetlerine servet katanlar bizleri 650 lirayla geçinmemizi istiyor. Gençlik işsizliğe, yoksulluğa reva görülüyor. Onların milyonluk fabrikalarında vergileri affedilirken bizlerin doğalgaz, su, elektrik faturalarına zam üstüne zam geliyor. Onların çocukları lüks arabalarında kokainlerini çekerken bizler borç para bulamadığımız için okuyamıyoruz. Bu liste böyle uzayıp gider. Onlar bizim yoksul kalmamızı istiyor. Peki madem yoksuluz, madem onlar bizim yoksul kalmamızı istiyor, o zaman mahvedilen geleceğimizin, çalınan yarınlarımızın öfkesiyle gençlik sokakları dolduracak, gençlik meydanları dolduracak. Onların saraylarında refah içerisinde yaşamalarına izin vermeyecek.
İşçiler kavgaya, sosyalizmi kurmaya! İşçiler kavgaya, sosyalizmi kurmaya!